Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. M F ikinin yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Kırmızı grupta haftanın maçlarını Uğur Balcıoğlu ile beraber değerlendireceğiz. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Yayınımıza hızlıca başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Yine size göre haftanın takımı hangisiydi ve yine tuttuğunuz takım belirten bir yorum bırakmanız bizler için kıymetli diyelim. E, süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destekte bulunabilirsiniz. Yine aynı zamanda motto futbol nokta com web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Videolarımızı hype bırakmayı unutmayın ve yine e, bizleri sosyal medya hesaplarımızda takip etmeyi unutmayın diyelim. Hocam öncelikle nasılsınız? Keyifler nasıl?
Şükür iyiyiz. Yani iyi ağız alışkanlığı ama şükür de Rabbimize.
Pekala. O zaman ikinci lig kırmızı grupta haftanın maçlarına başlayacağız. Tabii e, haftanın çok önemli bir karşılaşması var.
Evet.
Mardin Bursaspor. Burada Bursaspor kazandı. Onun dışında da zaten yukarıdaki çoğu takım e, hemen hemen kazandı. Bazı takımlar berabere kaldı. Çok sürpriz sonuç var mı yok mu? Bence yok gibi. Aşağıda Yeni Mersin İdmanyurdu kazanan tek takım olduğu gibi görünüyor. E, isterseniz ilk maçımızla başlayalım.
Evet.
Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz sahasında Bursaspor'u konuk etti. Bu sezon e, on iki maçları yanılmıyorsam yenilmiyorlardı ve sahasında da ilk mağlubiyetlerini aldılar. Bursaspor'da arada dört puanlık bir fark vardı. Kazanması çok önemliydi. Bu maç sonunda özel bir program çektik. Seyircilerimiz onu da hayretten izleyebilir ama e, sizlerden de kısa bir Mardin Bursa değerlendirmesi alacağım. Bursaspor'un galibiyeti için neler söylersiniz?
Ya Bursaspor'un galibiyeti sürpriz değil tabii ki. Yani sürpriz olmaz. Çünkü bu grupta takım olarak baktığım zaman, oyuncu olarak, background olarak baktığım zaman zaten ligin üzerinde bir takım. Ligin üzerinde transferler yapmış. Bütçesi de ligin üzerinde bütçe. Oyuncu grubu ona keza. E, yeni hocası ona keza. Çok da sürpriz değil. Yani buradaki Bursaspor'un şeyi çok da sürpriz değil ki bence devre arasında zaten Bursaspor e, biraz daha çıtayı yükseltecektir transferlerle. E, çok daha iddialı konuma gelecektir. Benim için çok sürprizdir. Yani Bursa bu grupta herkesi yenebilir.
Pekala. Peki bu mağlubiyetin ardından Mardin'de biliyorsunuz Mardin'de birçok oyuncusu bahis operasyonunda eksik kaldılar.
Evet.
E, onun da dezavantajını yaşıyorlar. E, Bursaspor'da bu galibiyet sonrası hava değişimi, şampiyonluk yarışını bu maçın sonucu e, sizce çok değiştirir mi?
Bence şu anda e, hiçbir şey, hiçbir skor, hiçbir şeyi değiştirmez. Bence her şey devre arasında yapılacak transferlere kaldı. Oraya kilitlendi kaldı. Çünkü altışar oyuncu, bazısı on altı on beş oyuncu, bazı on oyuncu, cezalı oyuncular var. Takımların gerçek yüzlerini, gerçek güçlerini şu anda göster gösteremiyorlar tabii ki doğal olarak. Burada devre arasını bence herkes iple çekiyor. Devre arası yapacağı transferlerle e, şampiyonun en güçlü adayın kim olduğu bence devre arasındaki transferler belirleyecek. Yani şu anda takımlar çünkü çok çok zor durumda.
Pekala.
Hocalar çok zor durumda.
Doğru.
Ee, şu anda ligin kalitesi zaten inanılmaz aşağıya düştü. Seviyesi aşağıya düştü. Skorları görüyorsunuz. altışar goller, yedişer goller, beşer goller, dörder goller. Çünkü oyuncu yok. Altyapıdan oyuncu e, mecbur oynatmak zorunda kalıyorlar. Ee, o yüzden de hem ligin kalitesi düştü. Daha doğrusu zevki kaçtı. İşin açıkçası da bu. Bunu söylemek gerekiyor. Gerçekten de zevkin, zevkin, ligin zevki kaçtı. O yüzden de devre arasını bence takımlar iple çekiyorlar.
Pekala. O zaman Aliağa Futbol Kulübü Kırklarelispor maçıyla devam edeceğiz. Sahasında üç sıfır kazandı Aliağa ve sahasında oynadığı yedi maçı da kazandı hocam.
Evet.
Kahramanmaraş İstiklalspor'la beraber sahasında yedide yedi yapan iki takım oldu. Ee, ne düşünüyorsunuz İzmir ekibinin bu galibiyeti için?
Evet. E şimdi biraz önce söylediğim şeyi söylüyorum. Aliağa takımı iyi takım, iyi oyunculardan kurulu bir takım. E, grup öyle bir hal almış ki bu kırmızı grup, grup üçe ayrılmış. Bir şampiyon oynayan grup, bir düşmeyelim, bir de düşenler. Ya o yüzden hiçbir zevk kalmamış. Yani altı seri de yapabilirsin, yedi de yapabilirsin, on da yapabilirsin, hiç de kaybetmeyebilirsin. Yani o fikstürün durumuna da bağlı. Yani çok ilginç bir şey. Düşünsene üst üste Malatya, Adana, Soma, e, Mersin veya Fethiye ile oynuyorsun. Ya da Kırklareli ile oynuyorsun. yedi hafta üst üste oynuyorsun. Ya da yedi maç bunlarla içeride oynuyorsun. E, kaybetme riskin çok az zaten. Yani öyle bir hal aldı ki bir üstündeki takımlar e, playoff'a mı oynayayım, düşmeyeyim mi şeyinde. E, bir öbür tarafta da altı takım var. İşte Mardin'di, Bursa'ydı, Aliağa'ydı, İstiklal'di, e, İstiklal'di, Gebze'ydi. Hatta Gebze takımıyla beraber. E, bunlar da playoff'u veya şampiyonu hedefleyen takımlar. E, o grup üçe ayrılmış grupla. Ama tabii ki yedide yedi galibiyet iç sahada hiç de küçümsenecek bir galibiyet değil. Oyuncuların orada çok büyük, hocaların da tabii ki çok büyük bir emeği var. Ee, yani dediğim gibi çok ligde karışık, takımlarda karışık, her şey bence devre arasına kalacak. Yani şu an takımları yorumluyoruz. Evet, hafta hafta yorumluyoruz. Doğrudur. Bu hafta verdiği performansa göre yorumluyoruz. Ama bazı takımları gerçekten yorumlayamayız. Yani on beş oyuncusunun ceza alan bir takımın o haftaki maçı nasıl yorumlayacağız ki? Yani büyük sıkıntılar içerisinde kulüpler şu anda, takımlar. Ee, ama tabii ki baktığın zaman Aliağa takımı ligin iddialı takımlarından kadro olarak da oyuncu olarak da üst sıraları. Belki de onlar da devre arasını iple çekiyorlar Bursa takımı gibi. Ee, Aliağa'nın bütçeleri de hiç azımsanacak bütçe değil. O yüzden belki de devre arası yapacakları üç dört tane veya beş tane yapacakları transferler, nokta transferler Aliağa'yı bir anda grubun en iddialı takımına da getirebilir.
Doğru hocam. Yani baktığımız zaman zaten aynen.
Çünkü ekonomik sıkıntıları yok.
Zaten fena da gitmiyorlar. Son on maçta sadece bir mağlubiyetleri var. Ee, ve üçüncü sıraya kadar yükseldiler. Bakalım bundan sonrasını nasıl götürecekler.
Evet.
Kırklarelispor'un da e, deplasmanda galibiyeti yoktu. Bu maç sonunda da yine bu tablo değişmedi. O zaman Fethiyespor Kahramanmaraş İstiklalspor maçı ile devam edelim.
Evet.
Bol e, gollü bir karşılaşma oldu. Kahramanmaraş ekibi deplasmanda dört iki kazandı ki üç maçtır deplasmanda kazanamıyorlardı.
Hı.
E, Fethiyespor'da e, sahasında ilk mağlubiyetini almış oldu.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
E, Fethiye takımında zaten e, orada uzun projeli bir çalışma vardı. E, hoca değişikliğine gidildi. Yani beklenmedi, o projenin sonunda ne olacağı beklenmedi. Çünkü benim bildiğim kadarıyla üç yıllık bir anlaşma vardı e, hocamızla. E, bildiğimiz kadarıyla, takip ettiğimiz kadarıyla bir proje yapacaklardı. O projenin içerisinde gençleştirilecekti Fethiye takımı. E, bu şekilde iyi bir takım ortaya çıkarmaya çalışacaklardı. üç yıl içerisinde iddialı bir hale geleceklerdi ama e, sabredilmedi veya bilmiyorum olaylar nasıl bu boyuta geldi. Hoca değişikliğine gidildi. E, hoca değişikliği de zaten ilk hafta bazen çok işe yarıyor, e, bazen de tam tersi oldu. Zor bir takımla karşılaştılar. İç sahada zor bir takımla karşılaştılar. E, Fethiye'nin durumu şu an içerisinde sıkıntılı ama dediğim gibi yani bu grupta işte Malatya, Adana hemen hemen galiba bildiğim kadarıyla düşmüş. Malatya takımı zaten lige çıkmıyor.
Evet.
E, bazı takımların ligdeki diğer takımların durumu bazı takımların şansı oluyor maalesef ki. Fethiye de bunlardan bir tanesi. O yüzden e, yani e, içerideki mağlubiyet tabii ki kötü.
Pekala.
E, uzun sürede de mağlup da olmuyorlardı aslında. E, bu mağlubiyette e, sıkıntıya da girdiler Mersin'in galibiyetiyle.
Doğru. O zaman e, Gebzespor Muşspor maçıyla devam edeceğiz. Hocam Gebzespor e, Bursaspor'dan sonra bence grupta herhalde en çok, çok taraftar kitlesi olan takım olabilir. E, ama sahasında oynadığı yedi maçta dördüncü beraberliğini aldı. Her ne kadar yenilmiyor olsalar da yedi maçta üç galibiyet dört beraberlik. Muşspor'da deplasmanda yanılmıyorsam sadece Kırklarelispor'u yenmişti e, diye hatırlıyorum. E, sadece bir galibiyetleri vardı. Onlar da yine kazanamamış oldu. Muşspor öne geçti. Gebzespor e, erken beraberliği yakaladı. Karşılaşma bir bir sona erdi. E, birer puan alındı. Ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi ya çok ilginç yani bu konuştuklarım kimse yanlış anlamasın ama e, Gebze'de işler o kadar iyi gidiyordu ki hiç kimsenin beklemediği bir şekilde son anda kurulan bir takım. Ee, hoca Cihan Hoca çok e, gencecik bir insan, başarılı, çok azimli, çalışkan bir hoca arkadaşımız. Yani Gebze takımını aldı, çıtayı yükseltti. Kimsenin bu şekilde beklemediği bir yerde e, Gebze takımı birkaç hafta lider olarak kaldı ve iyi oyunlar, iyi takımlarla oynamasına rağmen hemen hemen ligde iddialı duruma gelmişti. E bir bakıyorsun bir anda hiç kimsenin beklemediği, herhalde hoca değiştirmeyecek tek takım derseniz üç takım saysanız Gebze takımıydı herhalde değişmez derdiniz. E bir anda Gebze takımının başarılı bir hocası, başarılı bir takım bir anda gitti. Öbür tarafta Trabzon'da e, çok fazla işler yapamıyor. Oradaki hoca orayı bıraktı. Başarılı olan çok başarılı olan bir takım Gebze takımın başına geldi. Çok enteresan, ilginç şeyler oluyor yani Türkiye'de maalesef ki oluyor. E, Gebze de bundan etkilendi zaten. Doğal olarak da etkilendi. Ve şu anda zaten herhalde beşinci.
on yedi maçta sadece bir galibiyet var hocam.
altıncı
O da Bursaspor galibiyeti. Flash bir maç olmuştu o da.
Ya, yani evet, evet. Zor, güzel bir galibiyet almış Gebze takımı. Ama dediğim gibi yani anlamsız bir şekilde hoca gitti. Yeni bir hoca geldi. Şu anda da beşinciler. Daha da alta doğru da düşebilirler yani.
Pekala. Muşspor için de
Yani Muş takımı Muş takımı deplasmanda o seviyeye kadar getirdi. bir sıfır önde getirdi son dakikaya kadar. Kazanmaya çok yakındı. Tabii maçın genelini seyretmediğimiz için bilmiyorum ama skor olarak söylüyorum. Kazanmaya daha yakın bir takımdı Muş takımı. E, son dakikaları daha iyi geçirebilse, daha iyi oynayabilse, topa sahip olabilseydi e, galibiyete dönebilirdi Gebze deplasmanından. O zaman Gebze için daha farklı şeyler konuşulabilirdi içeride kaybedeceği için. Bu bence son dakikada attıkları bir beraberlik golü onlara biraz daha hayat verdi Gebze takımına. Önlerine bakması yönünde.
Pekala. O zaman Ankara Demirspor, Aksarayspor maçı devam edeceğiz. Hocam maçtan önce Ankara Demirspor'un sahasında mağlubiyeti yoktu. Aksarayspor'un deplasmanda galibiyeti yoktu. Maç hani bir beraberlik havası veriyordu maçın öncesinde de. Ve iki ikide bitti. Ne düşünüyorsunuz? Aksarayspor'un tabii kırmızı kart e, var biliyorsunuz. Maçın sonlarına doğru.
Şimdi, şimdi kırmızı grubu ilk, ilk Mardin maçıyla başladın. Mardin Bursa. İlk söylediğin şey ilk, ilk evet hayır hayır şunu söyleyeceğim.
Puan tablosuna göre gidiyoruz.
İlk söylediğin şey şuydu. Mardin takımı içeride yedi maç mı kazanmış, kaybetmemişti? on iki maç mıydı?
Yok, Mardin genel olarak on iki maçtır kaybetmiyordu. İçeride ilk kez kaybetti.
Bravo. He. Evet aynı şey. Yani arkadan Bursa takımı, Aliağa takımı içeride hiç kaybetmedi. Ee, Gebze takımı şey öyle geldik.
Evet.
Arkadan devam ediyor böyle. E şimdi Ankara Demir takımına geldik. Hiç kaybetmemiş içeride. Nedense böyle bir seri var değil mi takımlarda? Hiç kaybetmeme serisi var. Yani altı maç içeride, yedi maç veya hiç on iki maç veya on beş maç böyle. Biraz önce bahsettiğim şey işte. Yani alttaki yedi altı tane yedi tane o kadar çok uçurum var ki. Yani bir anda seri yakalayıp altı maç kaybetmeyebilirsin yani bu grupta. Ama işte dediğim gibi kimle oynuyorsun, hangi fikstürle oynadığına bağlı. E, maça gelince de Aksaray takımı, Ankara Demir'i tam bilmiyorum ama Aksaray takımında çok fazla cezalı oyuncu vardı iddiadan dolayı bildiğim kadarıyla. Sayı olarak daha fazlaydı. Bu da tabii ki çok fazla etkilemiş şeyi, Aksaray takımını. Ama e, bir anda iki sıfır maçın başına öne geçtiler. E, daha sonra vazgeçmeyen bir Ankara Demir takımını gördük. Sonuna kadar kovaladılar. Tabii bir de orada e, Aksaray takımının on kişi kalması da büyük bir dezavantaj oldu. Ankara Demir için de avantaj oldu. Onu, onu da avantaja çevirmeyi bildiler.
Pekala. Yani siz söyleyince baktım altı takım sahasında hala kaybetmeme serisi var hocam altı takımın grupta.
Evet. Evet, evet.
Evet, o zaman bir sonraki karşılaşmamızda devam edeceğiz. Somaspor Menemen Futbol Kulübü'nü ağırladı. Karşılaşma İzmir ekibinin dört birlik galibiyetiyle sona erdi. Bu karşılaşma için yine neler söylersin hocam ki Somaspor'un da sahasında aldığı sadece bir puan var.
Şimdi e, hani bu liglerin Alex Ferguson dediğimiz hocamız Soma'dan e, büyük emekleri olan hocamız ayrıldı şu an Karşıyaka'da. E, o da aynı şekilde devam ediyor. Ne kadar genç oyuncu varsa, hatta Bal Ligi'ndeki genç oyuncular varsa onları alıp oynatıyor ve parlatıyordu ve Soma takımı her zaman iddialı bir takımdı. İyi takımdı. İyi oynayan bir takımdı. Tempolu bir takımdı. Burhanettin hocam ayrıldıktan sonra Soma takımında yine bir gençleştirme operasyonu var. Fakat demek ki bu kadar e, yetenekli oyuncular herhalde ya da hepsi Bilmiyorum, bir araya gelince çok fazla yaş grubu herhalde çok daha küçük oldu. Soma takımı için gerçekten de çanlar çalıyor. E, sanki bir atlıya daha yakın gibi duruyor. Bir an evvel toparlanması lazım Soma takımının. E, yoksa korkulu rüya üçüncü lige yavaş yavaş gidecek Soma takımı, görüntüsü o. Ya da devre arasındaki, dediğim gibi belki de onlar için de kurtuluş devre arasındaki transfer olacak. Ama e, hem içeride hem dışarıda bir türlü Soma takımı istediği sonuçları alamıyor. İstediği oyunu da oynayamıyor, sonuçları da alamıyor. E, Menemen takımı iyi bir takım zaten. E, deplasmanda bir süre direndi Soma takımı ama daha sonra Menemen takımının e, gücüne boyun eğmek zorunda kaldı ve Menemen takımının farklı bir galibiyetiyle bitti o maç.
Bakalım. Menemen Futbol Kulübü deplasmanda dört maçtır kazanamıyordu. Onlar için de kritik bir galibiyet oldu diyelim.
Evet.
O zaman e, bin dört yüz altmış bir Trabzon e, Adanaspor maçı. Tabii Adanaspor'un durumundan ötürü çok konuşulacak bir maç değil belki ama bin dört yüz altmış bir için genel bir yorum yapmak ister misiniz?
Yani bu grupta hayal kırıklığı hangisi diye sorarsan takımlar arasında benim için orası. Çünkü çok her sene iddialı bir takım yapardı. Her sene kafayı oynayan bir takım yapardı. İyi hazırlanırdı. İddialı bir. Zaten başkanları ve yönetimi de o, o şekilde zaten. E, ama bu sene inanılmaz bir hayal kırıklığı var. Kötü başladılar lige, devam, kötü devam ediyorlar. Ama onların da en büyük şansı yine söylediğim gibi alttaki takımlar.
Doğru. bin dört yüz altmış bir Trabzon'a
O yüzden de belki de alttaki takımlara güvendikleri için de transfer yapmıyorlar. Nasıl olsa ligden çıkamayız.
onu çok duyuyorum hocam.
Playoff'a çıkarsak çıkarsak çıkarız.
Onu harbiden çok duyuyorum.
He, çıkmazsak da gerek yok diye düşünüyorlar herhalde o yüzden de.
Öyle bir düşünce var kulüplerde.
Yani bunun acısını da biz çekiyoruz maalesef. Hoca olarak da çekiyoruz yani. Daha önümüze doğru düzgün bir projede gelmedi yani.
Doğru.
Kimse hocalara da para harcamak istemiyor. Kulüplere de para harcamak istemiyor hiç kimse.
Doğru. Sahasında sadece Kahramanmaraş İstiklalspor yenmişti.
Evet.
bin dört yüz altmış bir Trabzon'da ikinci galibiyetini aldı. Onlara tekrardan tebrik edelim ve son maçımıza devam edeceğiz. Ee, Yeni Mersin İdman Yurdu Arnavutköy Belediye karşısında dört üçlük bir e, skorla kazandı hocam.
Evet.
E, bu karşılaşma için neler söylersiniz?
Adrenalin çok yüksek bir maç. Arnavutköy'e başladı. Mersin takımı bitirdi diyebileceğimiz bir maç. Son dakikada üç üçken dört üç. E, Mersin takımı e, Özcan Hoca ile beraber bir çıkış arıyorlar. Ama e, tam çıkış yakalayacaklardı ki iddiadan cezalı <laughs> oyuncular çoğalınca maalesef ki o tempoyu bir anda kaybetmek zorunda kaldı Özcan Hocam da.
Evet.
Ama yine de e, Mersin takımı bence direnecektir. Devre arası yapacağı transferlerle de.
Hocam sahasında oynadığı son üç maçı da kazandı Mersin.
Evet, evet. Yani zor bir rakipti. Arnavutköy iyi oynamaya çalışan, iyi oyunculardan kurulu bir takım ama tabii onlarda da bir beş oyuncu veya altı oyuncu da iyi oyunculardı hatta. Onlarda da iddiadan etkilenen oyuncular. Ama maça da iyi başlayan takım Arnavutköy'dü. Hep de önde götürdüler. Ama hiç bırakmayan, pes etmeyen ve vazgeçmeyen bir Mersin takımı son dakikalarda da olsa içerideki aldıkları galibiyet bence çok önemli. Biraz önce söylediğim şey, Fethiye'nin de içeride kaybetmiş olmasıyla beraber şu anda Mersin'de tekrardan bir bahar havası oluştu ve büyük bir özgüven geldi. Bence takıma da oyunculara da büyük bir özgüven geldi. E, bence üstleri burada e, Soma, Adana ve Malatya biraz işleri zor. Burada kurtaracak takım belki kurtarırsa Mersin, yeni Mersin takımı kurtarır diye düşünüyorum.
Doğru. Zaten alt taraf için en karlı takım bu hafta Yeni Mersin İdmanyurdu oldu. Hocam tabii Isparta Yeni Malatya maçı oynanmadığı için o maçı konuşamayacağız ama e, genel olarak maçları değerlendirdik.
Hı hı.
E, genel bir e, düşüncenizi almak istiyorum. Hem şampiyonluk yarışı için, playoff hattı için hem de düşme hattı için gerçi biraz söylemiş oldunuz ama akabinde gelecek haftayı da birazdan e, hızlı hızlı konuşup haftanın da takımını belirleyip programımızı noktalayacağız.
Şöyle söyleyeyim. Üst playoff takımları, ortadaki takımlar, Fethiye ve Kırklareli'ne gelene kadarki takımlarla bir de alttaki dört takım. Uçurum inanılmaz açık. Ligin kalitesi inanılmaz düşük. Yani biraz önce söylediğiniz gibi yani altışar, yedişer, on ikişer hafta yenilmeme, şey yapma acayip derecede bir şey var ve maç oynanmıyor ya. Büyük bir skandal. Türkiye'de liglerde maç oynanmıyor ya. Ve yakında belki Süper Lig'de de olacak ha. Yani belki iki takım küme düşecek. O takımlar da maç oynatmayacaklar. O hafta maç oynamayacaklar Süper Lig'de de. Belki birinci Lig'de olacak. Belki ikinci Lig'de de olacak. Üçüncü Lig'de de olacak pardon. E şimdi yani bakıyorsun e, Adana ile oynayan takım yani konsantrasyonu zaten. E Malatya takımı e zaten çıkmıyor. Yani ligin iki tane takımı dolayısıyla inanılmaz derecede bilemiyorum ama yani çok bu seneki ligden kimsenin hiçbir şey anladığı yok herhalde. Kimsenin de tat aldığı da yok yani. Ee, hafta takımı tabii ki Bursa takımı.
Pekala. Ben de haftanın takımı tabii ki de Bursaspor seçiyorum. Ee, Yeni Mersin İdmanyurdu alt tarafı tabii e, çok kritik bir üç puan aldı.
Hı hı.
Ama e, lideri deplasmanda yendiler. Puan farkını bire indirdiler. Şampiyonluk yarışında e, e, biraz da e, ibreleri değiştirdiler.
Tabii tabii tabii.
Bakalım bundan sonrasında nasıl olacak. Hocam gelecek haftanın e, tahminini hızlı hızlı alıp akabinde programımızı noktalayacağız.
Evet.
Arnavutköy Belediyespor Muşspor'la oynuyor.
Beraberlik. Bence.
Bana da çok ortada bir karşılaşma geliyor ama yine
İki, iki takım da şey kafa kafa kafaya oynanacak bir maç yani.
pekala. Aksarayspor, Somaspor.
Yani Aksaray dediğim gibi çok cezalı, çok fazla iddiadan dolayı çok fazla cezası oyuncusu var. Yani Aksaray takım tabii ki çok yakın gibi duruyor. Ee, ama Soma'da bir yerden belki bir çıkış kovalayacak ama Aksaray daha yakın gibi duruyor galibiyete.
Ben de Aksaray kaybetmez diyeceğim. E, Fethiyespor, Gebzespor.
Fethiye'nin içeride oynadığı maç, Fethiye için tabii yeni bir hoca geldi. Çalışma fırsatı bu hafta da çalışacaklar takımla beraber tanıma fırsatını bulacak hoca. Ee, bence Gebze ya kazanır ya da berabere biter maç.
Pekala. Ben de Gebzespor'un e, kazanacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Bursaspor, Ankara Demirspor.
Yani Bursa kazan, Bursa kazanır.
Evet, net favori. Bence de net favori.
Yani beraberlikte çıkar mı? Çıkar, çıkmaz değil ama bence net favori Bursa yani.
Hocam güzel bir İzmir derbisi var. Menemen Futbol Kulübü Aliağa.
Evet. İşte zor. Bunu tahmin etmek gerçekten zor.
Ortada bir maç.
Ee, ama ortada bir maç ama ben bence Aliağa rahat kazanacak diye düşünüyorum ben.
Ben de Aliağa kaybetmez diyeyim ama e, Menemen kazanırsa da çok sürpriz olmaz benim için. Adana Yeni Mersin maçı
Ya iki de- denk takım ama Aliağa daha havaya yakaladı.
doğru. E, Adana Yeni Mersin maçı e, oynanmayacak zaten muhtemelen. Isparta bin dört yüz altmış bir Trabzon hocam.
Evet. Isparta bir adım önde diyorum.
Pekala, ben de Isparta tarafındayım. Ve haftanın yine en önemli maçlarından bir tanesi. Belki de en önemlisi Kahramanmaraş İstiklalspor Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz.
Bence berabere biter.
Pekala, ben de e, Mardin kaybetmez diyeceğim ama Kahramanmaraş İstiklalspor'un da iç saha istatistiği beni de şu anda bir şey yapmadı değil.
O da kazanır. <laughs> O da kazanır.
Üç ihtimalle yakın ya gerçekten. Bakalım.
Ya evet evet. O maç üç ihtimalli bir maç. Yani işin, işin özü, gerçeği o üç maç. Ama ben berabere biter diye düşünüyorum o maçı.
Pekala. Kırklarelispor e, Yeni Malatyaspor diyor. Bu ha, pardon, Adana Yeni Mersin'i karıştırdım hocam. Adana Yeni Malatya'yı okumuştum. Pardon. Kırklareli Yeni Malatya oynanmayacak.
Evet.
Adana'da Yeni Mersin İdman Yurdu'yla oynayacak hocam. Mersin ilk depla- deplasman galibiyetini alır bence.
E yani yüzde yüz zaten al- alması da gerekiyor. İyi bir hava yakaladı Mersin takımı Adana'yı da yenerek.
Evet.
İşte burada ne yapabilir? Bir e, sıralama değişebilir belki.
Olabilir.
Çünkü Fethiye içeride Gebze ile oynuyor.
Mersin'de kazandığını düşünürsek doğru.
Gebze'nin kazanması halinde e, Mersin'de kazandığını düşünürsek evet.
Doğru. O zaman e, programımızın sonuna geldik hocam. E, son görüşlerinizi, son değerlendirmenizi alalım. Akabinde e, noktalayalım.
Yani kırmızı grup için dediğim gibi e, şampiyon oynayan, playoff'u hedefleyenler, ya bu sene nasıl olsa hiçbir şey olmaz deyip sadece ligde varlığını, isimleri varlığı olan takımlar. Bir de e, ligde olmayanlar, Adana takımı, Yeni Malatya takımı gerçekten de ligde yoklar. Yani şu an zaten Malatya takımı çekildi. Dediğim gibi yani hani şey söylemek isterdim ya, acayip çatırtı, müthiş zor, enteresan, müthiş bir lig geçiyor falan ama maalesef ki bu sene maalesef ki lig e, şu anda kötüye doğru gidiyor. Devre arasındaki transferler herhalde ligin belki kalitesini biraz yükseltebilir.
Pekala. Hocam teşekkür ediyoruz. Yayınımızın sonuna geldik. Sevgili Motto Futbol seyircileri, M F ikide Kırmızı Grubu haftanın maçlarını değerlendirmek Uğur Balcıoğlu ile beraber. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Size göre haftanın takımı hangisi de yorumlarda yazarsanız seviniriz ve tuttuğunuz takım belirten yine bir yorum bırakmanız bizler için önemli diyelim. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle herkese iyi akşamlar diliyoruz.